Sayın izleyiciler, Adana Kozan ilçesinde Karacaören köyümüz tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü. Burada da mahallenin ilk muhtarı olarak seçilen ve tarihe geçen Bekir Bilici ile röportaj yapacağız. Öncelikle hayırlı olsun muhtarım.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Efendim, köylerimiz mahalle oldu ancak birçok yerde köylerimizi ziyaret ettik. Ancak
Evet.
mahalleye yapılan hizmetlerin hiçbirinin yapıldığını görmedik efendim. Yani hizmetler tamamlanmamış.
Evet.
Burada da size soruyoruz kamuoyunun bilgilenmesi için ve yetkililerin göreve davet etmek için.
Evet.
Altyapımız var mı efendim?
Hayır, yok.
Altyapımız yok. Köy konağımız, muhtarlık odamız var mı?
Yok.
Yok. Sağlık evimiz var mı?
Hayır.
Sağlık evimiz yok. Çocuk parkımız?
Hayır, hiçbiri yok.
Şahıs. Evet sayın izleyiciler, yani siz de gördünüz, muhtarımıza hizmetleri sorduk. Hiçbir hizmet yapılmamış. Bu köyümüz kaç yıldan beri köy efendim?
Bu köy bizim Karacaören mahallesi olarak şimdi yasaya göre mahalle oldu da ya, bu çevrenin en eski köylerinden bir tanesi.
Evet, mahalle oldu, evet. En az.
Belki de 500 yıllar dayanıyor yani.
Evet. Ancak bir hizmet yapılmamış sayın izleyiciler.
Hayır. Hayır, yapılmadı.
Bundan önceki muhtarlarımız sadece mühür muhtarlığı yapmış.
Evet.
İnşallah bu muhtar arkadaşımız bu mahallemizin eksik olan hizmetlerini tespit ederek yetkililere dilekçe ile müracaat ederse yapılacağına inanıyoruz. Eğer yapılmazsa biz de bunu kamuoyuna gazetemiz vasıtasıyla duyuracağız.
İnşallah.
Hizmetlerin yapılmasını sağlamak için.
Talep ediyoruz tabii.
Evet, öncelikle muhtarımız talep edecek sayın izleyiciler. Biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi ve Kozan Belediye Başkanlarımız da seçimlerde birçok vaatlerde bulundu değil mi efendim?
Evet. Evet.
Köyümüze de geldiler.
Evet, geldiler.
Evet. Yani köyümüzün eksiklerini yazdılar değil mi efendim?
Yazdık tabii, kendimizce bildirdik. İşte daha yani belediye tam oturmadığından hiç kimsenin
Şimdi belediye, eski belediye, yani şimdi belediye oturmadığından derken Adana zaten büyükşehir.
yok yani görev bölüm ha, büyükşehir doğrudur da.
2 ay oldu.
Evet.
Yani biz en azından şimdi çöp konteynerlarımız var mı efendim?
Hayır hayır, hiçbir şey yok daha.
Çöp konteyneri de yok. Yani 2 ay oldu bu işler.
Daha hiçbir şey yok yani bir çöp dahi dikilmedi yani.
Evet. Yani hiçbir şey toplanmadı. Doğru mu efendim?
Evet, evet, evet.
Yani görüyorsunuz sayın izleyiciler. Her ne kadar buralar mahalle olsa da size şöyle göstereyim. Burası kırsal bir mahallemiz. Muhtarımız da hayvancılık ve tarımla uğraşıyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet,
Şöyle gösterelim size çevreyi, ineklerimiz ve koyunlarımız. Orada sayın izleyiciler, burası ne kadar yetkililer buraya mahalle dese burası bir köy konumunda değil mi efendim?
evet, evet,
Yani biz onun için biz bu Mahalleye dönüşen köylerimizin hizmetlerinde tamamlanmasını istiyoruz. Sadece adı mahalle olup hizmet yapılmadıktan sonra hiç mahalle olmasının anlamı, adının mahalle olmasının hiç anlamı yok.
Evet. Evet. Hiç anlamı yok.
Doğru mu efendim?
Anlamı yok. Doğrudur, doğru.
Evet. Bu mahallemize yapılmasını istediği ilk hizmet ne efendim?
İlk hizmet bizim köyün altyapısının yapılma, kanalizasyon meselesinin halledilmesi lazım.
Evet. Evet.
Evet.
Sokaklarımızın parke taşına ihtiyacı var değil mi efendim?
Evet. Evet. Evet.
Osmaniye'nin Bahçe ilçesinde Kastabella antik kenti var. Milattan önce 175. yılda kurulmuş parke taşı var arkadaşlar.
Evet.
Yayınladım. Bak gazeteyi açın okuyun.
Evet.
3. sayfasında, 4.
Evet.
sayfasında mı? Ancak 2014 yılına gelmişiz. Köylerimiz çamurdan geçilmiyor. Doğru mu?
Geçilmiyor. Doğrudur, doğru.
Yani milattan önce 175. yılda o zamanki insanlar parke taşı döşemişler. Ancak şu çağımıza gelmişiz. Sokaklarımızın çamurdan, tozdan geçilmiyor.
Doğrudur.
Evet. Evet sayın izleyiciler, bu muhtarımız inşallah köyün, mahallenin diyelim biz, sorunlarının çözüleceğine inanıyoruz. Çünkü en azından muhtarımızın muhtar olma amacımız da bu değil mi efendim?
Evet tabii.
Yani mahallemize hizmet.
Hizmet için muhtar olduk öyle.
Evet, hizmet için muhtar olduk.
Evet.
Birinci amacımız o.
Evet.
Anneniz mi efendim?
Aynen.
Evet. Gel teyzeciğim. Teyzem de geliyor. Onu ayrı bir şekilde çekeriz. Evet muhtarım. Başka yetkililerden istediğimiz ne var efendim?
Şimdi yollarımız var bizim yapılacak. Köprümüz var yapılacak. Ne bileyim ben, içme suyumuz içtiniz mesela, içme suyumuz içilir bir vaziyette değil yani.
Evet, içilmez içme suyumuz dediniz. Evet, %400 mü çıkıyor?
Evet.
Arsenik mi efendim?
Evet.
Arsenik oranı çok yüksek. O zaman içmeyelim efendim.
Evet, çok yüksek çıkıyor.
Yani bu suyu hazır su kullanalım.
Zaten imkanı olan Kozan'a gidenler günlük Kozan'dan getiriyor.
Hazır suya bütçe yok.
Yoksa arıtması olan arıtma takıyor ya.
Evet sayın izleyiciler, yani arsenik oranı %400 doğru mu efendim?
Evet. Evet.
%400 oranı çıktığını belirtiyor. Biz bu köyümüze bir başka bir kaynaktan su getirilmesini istiyoruz.
Evet.
Veyahut da nerede uygun su varsa sondaj açılarak buraya getirilmesini istiyoruz.
Yani evet, evet. En azından bir köy oda, mahalle odamız olmasını istiyoruz.
Evet.
Köyümüzün parkı, park lazım.
Yok.
Hiçbir şey yok.
Evet, park yok. Hiçbir şey yok. Yapılmamış.
Evet yani. Yani
Evet.
hayır, yok.
Hiçbir hizmet yapılmamış sayın izleyiciler. Ama öncelikle insan sağlığı diyoruz ve biz arsenik oranı çok yüksek olan bu köyümüzün içme suyu sorununun çözülmesini istiyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Altyapısı olması lazım. Sinek, sinek, evet.
Altyapı öncelikle yapılması lazım. Madem mahalle olduk, altyapılar yapılmalı muhtarım.
Daha hava soğuk, sinekten yatılmıyor bu mevsimde.
Evet, evet maalesef yani gerçekten çok üzücü bir durum yani.
He. Evet. İki kere ilaçlama yaptırdık ama bir yarım saatlik bir hayır oluyor. Ondan sonra hayır, belediyeden yaptırdık.
Kendi imkanlarınızla mı yaptırdınız ilaçları? Yok, belediye tarafından yapın.
Yarım saat bir faydası oluyor. Yarım saatten sonra yine hiç sıkılmamış gibi aynı.
Evet.
Hoş geldin çocuğum.
Evet teyzeciğim, teşekkür ederim. Bu muhtarımızın annesi. İsim ne efendim?
Döndü diye.
Döndü.
Döndü teyze.
Buyur.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür buna, sen ne hal oluyorsun, iyi misin çocuğum?
İyiyiz teyzeciğim, böyle köylerimizi geziyoruz. Sorunları yerinde görmek istiyoruz.
Tabii tabii.
Hizmetler yapılmış mı, yapılmamış mı? Onu halk oyuna, kamuoyuna duyurmak istiyoruz. Var mı bir isteğiniz efendim?
Var, niye yok? Burada bir yol var, burada dere var, köprüsü yok.
Evet. Evet. Evet sayın izleyiciler, görüyorsunuz muhtarımızın annesi Döndü teyzemiz sorunları o da dile getiriyor.
Ondan sonra öte tarafta köyün öte yanında var, köprüsü yok.
Çünkü bundan önceki muhtarlar hiçbir hizmet yapmamışlar. Sadece mühür taşımışlar. Evet muhtarım.
Evet.
En büyük anı da anneniz için oldu efendim.
Evet. Evet.
Orada ömür boyu izleyebilirsiniz.
Doğru. Evet.
Eklemek istediğimiz bir şey var mı muhtarım?
Ya biz hizmet için geldik. Köyümüz de hizmet bekliyor.
Evet.
Mahallesi diyelim artık. Mahalle olduk da.
Evet, mahalle. Her ne kadar biz köyde mahalle desek de bura köy.
Evet. He.
Sayın izleyiciler, yani gerçekten.
Şimdi biz kendi imkanlarımız artık bir şey yaptıramayız zaten.
Evet.
Elimizden de alındı bu imkanlarımız zaten.
Köy imkanları elinden alındı.
Evet, evet.
Artık belediye hizmet yaparsa yapacak sayın izleyiciler.
Artık belediyeye, evet. Evet, belediye yapacak yani bize.
Yani Karacaören Köyü mahallesi halkına da buradan sesleniyorum.
Tabii.
Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak muhtarların ne ekipmanı var, ne personeli var, ne de maddi bir imkanı var.
Evet. Yetkimiz yok. Evet. Evet.
Sadece muhtarlar mahallenin sorunlarını tespit ederek yetkililere bildirecekler.
Evet. Bildirecek.
Onun da yapılması için takip edecekler.
Evet. Evet.
Eğer yapılmazsa da köy halkını arkasına alacak, yetkili makama gidecek.
Tabii.
Doğru mu efendim?
Doğrudur, doğru.
Bunu da biz de gazete olarak kamuoyuna duyuracağız.
Evet. Evet.
Türkiye'de Muhtarların Sesi'ne gazetesine röportaj verdiğin için teşekkür ediyoruz muhtarım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.